Dört büyük meleklerden birisi olan Mikail aleyhisselam, doğa olaylarından sorumlu çok güçlü bir melektir. Kar, yağmur ve dolu yağdırma, bulutları sürükleme, rüzgarları estirme, selleri akıtma, deprem ve benzeri doğa olaylarından sorumludur. Ayrıca yeryüzündeki bitkilerin ve ekinlerin yetişmesinde ve bütün canlıların rızıklarının dağıtılmasında görev yapan meleklerin lideridir. Kur'an-ı Kerim'de ismi açık bir şekilde geçen iki büyük melek vardır. Birisi Cebrail aleyhisselam, diğeri de Mikail aleyhisselamdır. Yüce Allah buyuruyor.
Her kim Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, Cebrail'e ve Mikail'e düşman olursa bilsin ki Allah da inkar edenlerin düşmanıdır.
Peygamber Efendimiz buyuruyor.
Her peygamberin gök ehlinden iki, yer ehlinden iki veziri olur. Benim gök ehlinden vezirlerim Cebrail ve Mikail aleyhisselam, yer ehlinden vezirlerim de Ebu Bekir ve Ömer'dir.